Merhaba arkadaşlar. Amazon.com'dan sipariş verdiğim Samsung Galaxy Tab A7 Lite tablet Amazon gönderdi. 2 gün içerisinde elime ulaştı. Kolay gelsin kargoyla geldi. Şimdi kutusunu sizlerle beraber açacağız. Yine Amazon kaliteli şekilde kaplamış. Tablet. Kutumuzdan çıkanlar. Amazon kendi reklamını yapmış. Tabletimiz de burada. Galaxy Tab A7 Lite. Evet, etiketleri falan burada. Şimdi bunu da açıyoruz. Amazon'dan 2186 TL'ye aldım. 6 taksitte yapabiliyor kartınıza. Vade farksız. O da yaklaşık 370 TL civarına denk geliyor. Etiketleri koparmaya çalıştım da. Evet. Etiketlerimizi açtık. Şimdi kutumuzu kaldırıyoruz. Boyutu küçük. 8 inçlik bir tablet. Evet. Tabletimiz burada. Burada şarj aleti. Burada da kitapçıkları var. Kutumuzda da başka bir şey çıkmıyor. Ayrıyeten N11.com üzerinden de bir tane buna kılıf sipariş verdim. 175 TL'ye. O da gelirse inşallah onun da kutu açılışını sizlerle beraber paylaşırım. Tabletimizin de tabi açabilirsek şuradan yandan onu da gösterelim.
Evet. Tabletimiz bu şekilde. Yanda açma, kapama, ses açma tuşları. Alt kısmı Type-C ile şarj ediliyor. Bu yanda bir şey yok. Yine üstte de hoparlör var. Çift hoparlörlü. Hem altta hem üstte bir tablet.